This mission distinguishes us from other schools. Technically, we are the only school in Australia that has embedded the Turkish language and the Turkish culture into the Australian curriculum.
Çanakkale Savaşı'nda mücadele eden 15'liler orada şehit düştüklerinde geriye mektup olarak bıraktıkları bazı metinlerde bugün vatan sizden razı olmuştur diye metinler yazmışlardı. Ve tabii ki Yunus, bizim Yunus. Türkçemizin süt dişi Yunus. Yunus, ben gelmedim davi için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller vermeye geldim diyor.
Aksakallı kocalar toyladı hep halkları, en kutlu dualarla kuşattı bu safları. İşin peşinde. Hey! Kara toprak vatandır.
Düştük kara sevdaya, loy loy, köyümüze yarası var.
Serdar abi. That's the best thing, Alparslan first part.
Ben avucunda kanla doğan
Allah Allah, Yunus öldü deyu, selam verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez.
Hiç kimsenin kalbini kırma. Çünkü kalbi kırmak Allahu Teala'yı kırmaktır. Gönlü kırık, zavallı, garip birini görürsen yarasına merhem koy, yoldaşı ve yardımcısı ol. Hayırlı akşamlar efendim.
Not Yunus.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır.
Hak geldi, batıl zail oldu. Anadolu Türk ve Müslüman oldu. Ey Türk! Sana öyle bir vatan aldım ki ebediyen senin olacaktır.
Orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan.
Ben Sultan Mehmet. Hepinize söylüyorum ki bu andan itibaren ne hürriyetleriniz ne de hayalleriniz hakkında gazab-ı şanından korkmayınız. Kimsenin malı yağma edilmeyecektir, kimseye zulüm yapılmayacaktır ve hiç kimse dini inançtan dolayı cezalandırılmayacaktır.
Sinop'u ben yurt tuttum. İtalya'nın Otranto limanını ele geçirdim.
Ertuğruloğlu Osman olarak doğdum. Göğsümden bir çınar doğdu.
Benim hayallerim büyük. Benden önceki dedemlerimden de büyük. Ve diğer imparatorlardan da büyük.
Sultan Abdülhamit son günlerinde bir rüya görür.
Türk harbinden mi kaçtık? Denizlerde kıyamet gibi üzerlerine geldikleri vakit Plevne'de mi saklandık? Şimdi çıkmış, sultan gidiyor. Yalanını atarsınız. Biz harp meydanında pusatsız kaldık. Yine de boyun eğmedik. Can verdik. Sancağımızı yere düşürmedik.
Basarım, dayanırım ama vatanın sana ihtiyacı var. Git, yolun açık olsun, vatan sağ olsun.
Allah'a emanet.
Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım,
O gün Kınalı Ali ve arkadaşları ölüme koştular. O gün 57. alaydan tek bir kişi geri dönmedi. Gidenlerin tümü şehit olmuştu. Bir mektup geldi. Onun yerine bir hemşire mektubu aldı ve okumaya başladı.
Oğlum Ali, nasılsın, iyi misin? Gözlerinden öperim, selam ederim. Öküzü sattık, parasının yarısını sana gönderiyoruz. Öbür yarısını da cepheye gidecek olan küçük kardeşine veriyoruz. Şimdi öküz yerine tarlayı baban sürüyor. Sen sakın bizi düşünme. Oğlum Ali, yazmışsın ki kafamdaki kınayla alay ettiler. Kardeşimi de yakma demişsin. Kardeşini de yaktım oğlum. Komutanlarına ve arkadaşlarına söyle, seninle alay etmesinler. Bizde üç şey için kına yakarlar. Bir, gelinlik kıza. Gitsin ailesine, çocuklarına kurban olsun diye. İki, kurbanlık koça. Allah'a kurban olsun diye. Üç, askere giden yiğitlere. Vatana kurban olsun diye. Gözlerinden öper, selam ederim. Allah'a emanet olun.
Ya Bismillah!
Ey kutlu şehir! Namusunu çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. Ey kutlu Sancağını düşürmedik, düşürmeyeceğiz.
Kar altında, Mehmet'im karlar altında, yüreğinde sevdiceğim memleketim kor altında.
Ama beni öldü bilme. Şehitler ölmez ana. Ne diyor Yunus Ata? Ölürse ten ölür. Canlar ölüsü değil ana.
Allahu Ekber.
Düşman ordularının Çanakkale'ye geldiği duyulunca bütün Anadolu seferber oldu. Vatanın her bir köşesinden genci yaşlısı, binlercesi Çanakkale'nin yolunu tuttu.
Tokat yolları taşlı, hey 15'li 15'li. Tokat yolları taşlı, 15'liler gidiyor. Kızların gözü yaşlı, aslan yarim.
Evelallah bana yar, bana ana demek yetmez. Ben Anadolu kadınıyım. Ben Anadolu'yum.
Yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bir başkadır benim memleketim.
Çok güzeldi. Hiç bilmediğim hikayeleri duydum. İnan ki emotional oldum. Yani duygulandım bayağı. Yani zor çekim yaptım. Kendim de çekim yaptım. Yani çok güzel bir şeydi. Yani geldiğime çok memnun oldum. Vatanımız için çok şeyler öğrendik.